Merhaba arkadaşlar. Bugün biber çimlendirme nasıl olur, hangi tarihte olur sizlere onu paylaşmak istiyorum. Ee, benim yapmış olduğum su şişelerinden küçük bir sera yapacağım. Şimdi sizlere onu göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar, keseceğimiz yer böyle, bu şekilde burayı alacağız. Kalemle de çizebilirsiniz. Ben gerek duymuyorum. Şurayı daha önce kesmiştim ben. Şu şekilde. Şimdi yukarı. Evet, yeterli şimdi. Evet, bu şekilde açılıp kapanabiliyor. Küçük bir sera. Balkonunuzda, evinizde e, bulundurabilirsiniz. Biberlerinizi ve bitkilerinizi bu şekilde çimlendirebilirsiniz. Şimdi onu paylaşmak istiyorum. Şimdi toprağa koymaya başlayalım. Evet, bu şekilde toprağımız e, hayvan gübresiyle karışmış, torf karışmış. Yani hayvan gübresi de bir yıllık e, yanmış, toprağla tamamen tamamen e, karışmış olması gerekiyor. Bu şekilde küçük taşlar varsa alıyoruz. Bu şekilde yarıya kadar dolduruyoruz.
Evet, toprağımızı şu şekilde şu hizada doldurduk. Gördüğünüz gibi. Evet, siz de arkadaşlar balkonda veya evde bu şekilde yetiştirebilirsiniz. Toprağım yok, ben köyde yaşamıyorum diyenler çiçek toprağı, bitki toprağı satılıyor. O şekilde yapıp alıp bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, şimdi tohumları ekme zamanı geldi şimdi. Bunlar benim önceden almış olduğum tohumlar, biberden yapmış olduğum tohumlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ekme zamanı geldi. Bu şekilde sık ektim ki bitmeyenler olabilir. Onun için evet, bu şekilde yeterli. Bu sivri biber tohumu. Şimdi üzerine ince bir şekilde toprağını ekeceğim. Bu toprak e, altına koyduğum topraktan daha ince. Eledim ben bunu. Bu şekilde ince bir şekilde üzerine yayıyoruz. Toprağımızın kum gibi olması lazım. Üzerine baskı yapmaması lazım. Evet, şöyle bir düzlendirelim. Evet, yeterli. Şimdi sulama zamanı. Şöyle bir fısfıs yardımıyla bu şekilde. Kesinlikle fısfısla suluyoruz. Farklı şekilde sulama yaptığımız zaman olmaz. Fısfıs olması gerekiyor.
Evet, bu bir haftada çimlenecektir. En fazla on gün sürer. Sıcak bir yerde. Ben bunu evimde yapıyorum. Evin, evimin içinde şu an. Evet, yeterli. Kapağını kapatalım seramızın. Evet, seramız bu şekilde. Arada oksijen e, girsin içeriye diye şöyle havalandırıyoruz. Şurasına e, bir şey, bir aparat koyabiliriz. Şu şekilde. Yani beş on dakika havalanması gerekiyor. Biraz büyüdüğünde de bunu yavaş yavaş güneşe alıştırmamız gerekiyor. Bir çocuk gibi, bebek gibi yani. Yavaş yavaş birden e, güneşe gö- gösterdiğimiz zaman e, biberlerimiz, çimlenen biberlerimiz yanacaktır. Onu ileriki e, aşamalarda sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bu bu şekilde. Şimdi sizlere önceden yapmış olduğum e, biber çimlendirmesini göstermek istiyorum. Evet. Biraz daha büyüyor. Evet arkadaşlar, şöyle kapağını açalım. Evet, önceden iki hafta oluyor bunları çimlendirelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Çok hızlı bir şekilde çimleniyor. Bu şekilde küçücük bir sera evimizde. Çok güzel, çok şirin şirin çıktılar biberlerim. Bunlar acı biber. Şimdi yapmış olduklarım e, sivri kızartmalık biberdi. Tekrar birazdan ben kapya biber de ekeceğim. Sizi fazla da zamanınızı almak istemiyorum. Aynı şekilde, aynı taktikle yapacağım. Siz de o şekilde ekeceğiniz şeyleri ekebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları bir hafta sonra e, şaşırtma olarak viyollere alacağım. O daha güzel e, köklenmesini sağlayacaktır. Size bir hafta sonra sizinle paylaşacağım. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok güzel bilgilerle beraber olacağız inşallah. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. İşte bu şekilde.